Evet, kuaförlerde, berberlerde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak izledik. Çünkü hayatımıza salgınla birlikte yeni normal diye bir kavram var. Yani gündelik hayatın içinde eskiden var olan her şey artık değişmek zorunda. Yeni normale göre eskisi kadar yakın olmamız imkansız. Maskesiz, dezenfektansız sokağa çıkamıyoruz. Bir kafeye gidip eskisi gibi dip dibe oturamıyoruz. Yeni normallerimiz ne olacak izleyelim gelin.
Nedir bu yeni normal?
Hiçbir bilgimiz yok.
Eski normalle aynı olmadığı kesin.
Yani hastalıktan mı bahsediyorsunuz? Onu anlayamadım.
Kimin ne olduğunu bile bilmiyor ama herkes alışmaya çalışıyor. Artık hayatımızda yeni bir dönem başladı. Adı yeni normal, yani normalleşme dönemi.
Bu bile yeni normalleşmenin bir parçası.
Yaşayarak öğreneceğiz. Ama zor bir süreç olacak.
Normal, anormal, yeni normal. Normallerle ilgili artık kafamız oldukça karışık çünkü hayatımız çok değişti. Artık maske takmak, sosyal mesafeyi korumak, kalabalık oluşturmamak ve mutlaka hijyen kurallarına uymak yeni normalin olmazsa olmazları. Yeni normal değişimin kaçınılmaz olacağı, pek çok yeniliğe uyum sağlamamız gerektiğini anlatan bir kavram ve artık yeni normale göre eskiden İstiklal Caddesi'nde elini kolunu sallayarak yan yana yürümek normaldi ancak yeni normalde aradaki mesafenin en az 1,5 metre olması gerekiyor. Tokalaşmak, sarılmak, öpüşmek onlar da uzunca bir süreliğine geçmişte kaldı.
Sevgimizi gösterme şeklimiz sarılarak, dokunarak, öperek olduğu için şimdi ne yaparsak yapalım yetersizmiş gibi oluyor.
Yeni normalde hayatımızda değişen bir başka şey de asansörlerle ilgili, artık asansörde yüz yüze değil sırt sırta duracağız.
Yeni normal derken bu düzene alışmaya çalışıyoruz.
Yeni normalde artık hayatımızda eskisi gibi konserlerdeki o kalabalık, tiyatro sahnelerindeki doluluk olmayacak. Artık sosyal medyadan konserleri takip edeceğiz ve bu sahneleri bir süre daha özleyeceğiz.
Akraba ilişkileri, arkadaşlık ilişkileri tamamen değişti. Çok uzun zamandır herhangi birini ziyaret etmedik.
Kafe ve restoranlar henüz açılmadı ama açıldıklarında onlarla ilgili yeni normaller de hayatımızda olacak. Onlardan biri de sosyal kafes sistemi. Artık devlet dairelerinde, bankalarda, toplu taşımada, iş yerlerinde, kısaca hayatımızın her alanında yeni normal var.
Hepimiz birlikte öğreneceğiz, çocuklarımıza öğreteceğiz.
Sağlık Bakanı Türkiye'de 150 bin kişiye toplu tarama testi yapılacağını açıklamıştı. Amaç hastalığı ayakta geçirenleri de tespit ederek koronavirüsün toplam nüfusun ne kadarına bulaştığını öğrenebilmek. Peki gelecek hafta başlayacak çalışma için kimlerden örnek alınacak? Bu kişiler nasıl belirlendi bakalım gelin.
Örneklem yöntemiyle bütün Türkiye'de 150 bin kişi taranmış olacak.
Yüzde kaçlık bir oranda bu hastalığın toplumumuz içerisinde yayılmış olduğunu görebileceğiz.
Sağlık Bakanlığı adeta bir koronavirüs anketi yapacak. Türkiye İstatistik Kurumu kaç kişiyle görüşüleceğini de cinsiyet dağılımına göre yaş aralıklarını da belirledi. Örnekler gelecek hafta toplanacak.
Eğer yapılabilirse dünyadaki ilk en büyük tarama çalışması olacak. Bu da bence oldukça iyi bir veri sunacak bize.
Tüm toplumu araştırmak zahmetli ve olanaksız. Yani 83 milyonun tamamına koronavirüs testi yapılamaz. Ama nüfusu temsil eden kişi sayısı üzerinde yapılacak bir araştırmayla salgın hastalığın ülkeye etkileri hakkında bilgi edinilebilir.
Ne kadarlık bir nüfusu tararsak toplumun genelini yansıtabiliriz. Hastalığı geçiren veya geçirmekte olanları yakalayabileceğiz biz.
İşte bu yüzden Türkiye'deki 81 ilde 153.577 kişi Covid-19 yönünden taranacak. Çalışmada hızlı sonuç veren antikor testi ve daha güvenilir olan PCR testi kullanılacak.
PCR testleri aslında doğrulama testleridir. Genellikle tarama testi olarak kullanılmaz ama buradan benim çıkarttığım sonuç hastalığa kesin yakalanan kişilerin sayısını çıkartabilmek, oranını çıkartabilmek.
Toplu tarama testleriyle hastalığı ayakta hiç semptom göstermeden geçirenler ve toplumun bağışıklığı da tespit edilmiş olacak.
Biz böylece bunun neresinde olduğunu görebileceğiz. Bundan sonraki adımlarda nasıl o adımları atmamız gerektiğini daha rahat planlayabileceğiz.